Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte çarşıya gidiyorum. Beni böyle karşılamak ister, istemezdiniz ama mecbur. Evet, yüzümdeki bu arada kne, güneş, Allah'ım durmadan güneş diyorum, güneş kremi. Evet arkadaşlar, e, çok beyaz görünüyor kameradan ama gerçekten çok beyaz değil. Biraz şunu alacağım. Çok fazla sürdüm. Biraz yani kaçırdım. Fazla kaçırdım. Onun için şöyle fazlalığı alıyorum şu peçeteyle. Evet. Üstüne de kapatıcı süreceğim için. Bu arada nereye gittiğimi söylemiş miydim? Gezmeye gidiyoruz. Öyle. Gözümün altı bayağı beyazlaştı. <laughs> Animeler gibi. Evet. Evet. <laughs> Ya çok kötü oldu. Gerçekten. Neyse ben de artık geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi kapatıcımı sürüyorum. Kapatıcı bu arada fondöten değil. Şöyle kontür paleti falan filan. İşte. Arkadaşlar bu arada bugün valiz vlogu gelecek çünkü tatile gidiyorum. <laughs> Tatile gidiyorum ve hmm, valiz vlogunu atacağım. Bu şekilde. Neyse yaydım. Evet arkadaşlar, şimdi kontür falan yapacağım şu pembeden. Böyle bir akım var biliyorsunuz. Şöyle. Bu allık değil bu arada. Allık mı dedim bilmiyorum ama. Burama hep beyazlaşmış bu arada. Kamerada çok fazla beyaz görünüyor. Gerçekten öyle. Şimdi şunu Arkadaşlar ben böyle allığı seviyorum ama çok fazla allık sevmiyorum. Abartılı sevmiyorum. Böyle hafif olacak ama allığı seviyorum yani. Çok ıı, şey sevmiyorum. Pes pembe böyle. Bazıları gerçekten çok pembe yapıyor. Hiç güzel durmuyor. Bu şekilde. Şimdi canlı görünüyor. Gerçekten berbat oldum çünkü ayna yok yanımda. Ya ama kameradan çok kötü görünüyor gerçekten. Normalde çok güzel. Sonra kontür yapsam mı çok iyi yapamıyorum ama orada yapamayacağım. Tamam. Tamamdır. Bence oldu. Evet. Işık yine berbat. Bunu biliyorum. Onun için özür diliyorum da. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Işık niye bu kadar kötü? Çok yakınlaştırdığım için olabilir belki de. Böyle gözümün altına bayağı kapatıcıyla. Aslında, as, ay, aslında diyorum ya. Türkçeyi ben unuttum. Bana öğretin. Pudrayla sabitlesem mi arkadaşlar? Bence sabitleyeyim değil mi? Bir dakika. Sabitleyeceğim şimdi. Şuna sabitleyeceğim. Bakayım bir dakika. Neyse bunu da sabitlemeyeyim. Vazgeçtim. Arkadaşlar ee, Çinliler şöyle yapıyor. Böyle böyle yapıyor. Abi sizin yüzünüz yok mu? Niye öyle yapıyorsunuz? Gerçekten. Hani biz yapıyoruz ama biz hafif yapıyoruz. Bizim hatta hatta gözlerin altını böyle yapıyorlar. Göz zaten çok önemli. Yani göz altı, yani benim göz altım öyle yapınca gerçekten çok ağrıyor. Şöyle şöyle bazen yapıyorum. Hatta şimdi bile ağrıyor yani. Yani ne bileyim nasıl yapıyorlarsa artık. İyi ki sabitle. İyi ki sabitlemişim.
Yoksa olmaz mı? Ya niye ışık çok kötü? Harbi çok kötü ya. Ben burada iyi de. Orada niye bu kadar kötü ki anlamadım. Telefonu. Hayır. Kamera düştü. Arkadaşlar nasıl bir mallık yaptığımı siz de gördünüz. Aslında ben yapmadım, telefon yaptı. Kamerası çok kötü ve yani telefonumu değiştireceğim zaten. Sabitledim arkadaşlar. Şu şekilde. Kameradan çok kötü çıkıyor. Bakın sonra demeyin niye bu kadar kötü makyaj yapıyorsun diye. Çok kötü çıkıyor ben, yani ben allık. Hayır, dediğim gibi ben allığı seviyorum ama çok fazla sevmiyorum. Yani böyle abartı sevmiyorum. Bazıları gerçekten abartıyor ve dediğim gibi kıpkırmızı yapıyor ve hiç iyi olmuyor. Mesela bakın belli olmasa da benimki bence ideal bir tonda. İdeal tonda bence. Ee, şimdi sonra biraz daha sabitleyeyim. Sabitleyeyim. Efendim? Hep ben yemin ederim hep. Evet arkadaşlar geldim. Tamamdır. Şöyle dudak dolgunlaştırıcım var ama bu aşırı yakıyor. Önce bunu sür, sürmesem mi? Bir süre. Çok fazla yakıyor Allah'ım. Yani şimdi etki etmiyor. Birazdan etki edecek. Etki yapmıyor. Ay. Yanmaya başlıyor. Çok fena yanıyor. Ben sileceğim bunu. Abi yırtılsana. Gerçekten çok fena yanıyor. Ve sildiğinizde geçmiyor. Biraz bir şey ama hala yanıyor.
Şimdi e, artık şunu bırakayım. Fa, fara mı geçsek? Bence fara geçelim. Şöyle far paletim var. Şimdi e, böyle kahve tonlarda yapıyorum ben makyajımı. Evet arkadaşlar, şimdi fara geçtim dediğim gibi. Şimdi daha belli oluyor bence. Şimdi şöyle kahve tonlarda e, far yapacağım. Çok fazla da yapmayacağım zaten. Şöyle uçlarını. Gerçekten çok abartı gösteriyor benim kameram ve
Hı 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 hı. Çarşı mı içelim?
hmm.
Hmm. Ne oldu? Ne oldu?
Evet, şimdi sürdüm. Hafif hafif. <laughs>
Sesteki be.
Evet. Biraz sinirim bozuldu. Ya gerçekten mal gibi videoya dönüşüyor bu. Tamam. Evet. Farımı da yaptım. Şimdi şunu süreceğim. Tabii üstüme giyinmeden. Aa. Tamam. Ee, bu gözlüğü takarım büyük bir ihtimalle. Yani. Evet. Paletimi. Aa, mahvettim. Nazar mı değdirdiniz? Arkadaşlar, ee, şimdi böyle. Makyajım benim bitti. Şimdi saçımı yapacağım. Saçımı açıp geleyim ben. Yoksa kamera uz- Ay. Evet, şimdi saçımı yapacağım.
<laughs> Salak mısın? Ben böyle salak bir insanı görmedim.
Ay Allah'ım ya.
Yemin ederim ablam benim salaktır. Bu şekilde. Allah'ım kamera niye bu kadar kötü çıkıyor? Çıldıracağım. Arkadaşlar şuna karar verdim. Şimdi ben saçımı bağlayacağım. Ve e, şey üstümü giyindikten sonra yapacağım en son. Çünkü ben böyle yapamayacağım. Üstümü giyinip geliyorum.